Serçavına gidilir mi yani? F on altı ile gübre taşıyorsun. Veya her tarafı altın olan kamyonla harfiyat yapıyorsun ve kar yaptım zannediyorsun. Yeşilli takkeli abim benim. Bir numara, numara söyle.
Yedi abi.
Yedi. Aşağıya çekiyorsunuz benim. Peki. Hiç kimse numarasını değiştirmesin. Kainatın telifinde öyle bir icaz var ki bütün esbab-ı tabiye farz-ı muhal olarak muktedir birer faili muhtar olsalar yine kemali acz ile o icaza karşı secde ederek Subhaneke la kudrete lena inneke entel azzi, e, azizül hakim diyeceklerdir. Yani kainatın telifinde öyle bir mucize var ki bütün esbab farz muhal olarak muktedir fail muhtadır olsalar yani bunları bir, bir araya getiremezler. Hepsi çünkü fıtratları farklı. Güneşe bak, suya bak. Yakıyor, kurutuyor. Karanlık, aydınlık. Hak, batıl. Ha, ancak buna e, sübhan olan bir zat yapabilir. Ha, insanların içsel yapısını da ancak onun şeriatı bütüne getirebilir. Şeriatla bir araya gelebilirsiniz. Mesela Ramazan orucu insanlığın, insanın nefs emmaresinin Nemrut cephesine darbe vurur. Doğru mu?
Firavun cephesi.
Evet, yok. Senin dediğin doğru. Ramazan'ın orucu insanın firavunluk cephesine darbe vurur. Firavun nerede boğuldu? Suda. Onu geçen, suyu geçen kim? Musa. Ha, Ramazan orucu cinselliği değil, açlığa değil, suya vuruyor. Tamam mı? Darbe vuruyor. Şimdi o tarihiden ders almasak Musa ile Firavun, ben ne yapayım? Ne Musa'yım ne Firavun'um. Ne Kızıldeniz'den geçeceğim. Ben ne yapacağım o dersi? Arkadaş, o Firavun, nefsin Firavunluk cephesine darbe vurur demek, bu yüzde yetmiş altı vücudun sudur. Sudur. Su unsuru doğru kullanılmasa ki kan ve şehvet, yani su, kan ve vücuttaki su unsuru şehvet. Firavunluk cephesidir ki Firavun kızları bırakmış, erkekleri öldürmüş. Tamam mı? Peki neyle onu durduracaksın? Musalaşacaksın. Şeriata uyacaksın. Musa şeriatçıdır. İbrahim-i Meşrep ise şefkat ve tefekkürdür. Nemrut burasıdır arkadaşlar. Dimadır. Yanlış düşüncelerin kafada oluşturduğu çıkmaz sokaklar. Tamam mı? Yandım abi, çıkamıyorum. Yaşama hak özelliği gitti. Hayat manalaşırsa intihar seçenek olur. Yanıyor kafa. Bu ne? Nemrut. Kim düştü ateşe? İbrahim. Neyle çıkacağız? İbrahim'i bir meşreple. İbrahim'i meşrep yedi yüz, yedi yüz yirmi yedi şualarda diyor ki şefkat ve tefekkürle çıkacaksın. Peki Aileye uygulayayım. Ailede, ailedeki sıkıntıları şefkat ve tefekkürle çözersiniz. Yani Üstad Hazretleri diyor ki bir aileye iman-ı bil ahiret hükmetmese o ev cehenneme döner. Eğer o eve iman-ı bil ahiret hükmederse o ev küçük bir cennet bahçesi olur. Adam eve gelmek istemiyor çünkü cehennem. Nasıl getireceksin onu? Arkadaşlar, eşinizin bir davranışını, bir yapısını, bir şeysini hoşlanmıyor musunuz? Bakın şöyle yapın. Buradan bakınca öyle. Geçin eşine, gözünü kapa, geç eşine. Anne babasının nikahına dikkat ettiği, anne babasının helal yedirdiği, anne babasının dünyevi ve uhrevi verdiği eğitim, o eşimin yaşı, yaşadığı toplum, Almanya mı, Türkiye mi, Türkiye'nin neresi? Bu şartlar içinde büyüyen bir çocuk boyala, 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 oradan bu tarafa bak bakalım. Onun söylediği, yaptığı gayet normal. Sen bu derse katılmıyorsun, o katılmıyor. Sen bu derslerin iktizası olarak konuşacaksın, davranacaksın. O ne ile yapacak? İçinde ne geçiyorsun yapacak. Vay bana niye böyle diyor? E tabii öyle diyecek ya, farklı bir şey mi olacak?